Herkese merhabalar. Kereviz sapı suyu yapacağım. Şimdi şöyle bir şey var, bakın. Paketinden özellikle çıkartmalıyım. Üstünde sap kerevizi yazıyor. Bu bizim bildiğimiz kerevizden biraz daha farklıdır. Bu da kereviz. Ama bakın sapı görüyorsunuz. Bu sap için üretilen bir kereviz. Yani yumrusu için üretilen kereviz değil. Çok az farklı. Aynı cins, aynı familya. Kokusu da aynı. Şimdi bunun suyunu yapacağım. Önce bir yıkamalıyım tabii, temizlemeliyim. Temizleme aşamasından sonra robotumu da hazırladım. Orada önce incecik çekeceğim. Hepsini yıkamam gerekiyor. Tek tek. Bakın üstünde topraklar var. Suyu biraz kısayım, çok akmasın. Şimdi ben bunların temizliğini bitireyim. Sonra çekmeye başlayacağım. Makinemi çalıştırıyorum ağır devirde. Bunları yukarıdan kesici bıçak var içinde. Gerekirse kapağı açacağım, müdahale edeceğim. Şimdi böyle bırakacağım. Birkaç dakika hepsini iyice parçalayacağım. Böyle kremamsı havaya sokana kadar devam edeceğim. Böyle devam ediyor. Ara sıra durduruyorum. Açıyorum. Mis gibi kereviz kokuyor. Bunun kereviz yaprağının kokusuyla diğer kereviz yaprağının kokusu tamamen birbiriyle aynı. Bundan da çeşitli şeyler yapılabiliyor. Zaman içerisinde farklı şeyler yapıp onları da paylaşacağım. Bunu da zaten posasını ziyan etmeyeceğim. Suyunu süzdükten sonra posasıyla da çorba yapacağım kısmetse. Kereviz sapı çorbası. Onu yalnız ayrı bir video olarak yayınlayacağım.
Şöyle yukarıdan da göstereyim. Bakın kenardakiler sürekli içeri içeri düşüyor. Şeylerde yapışmış olanlar var. Zaman zaman durdurup onları aşağı kaydırıyorum. Yukarılarda yapışmış olanlar. Sanırım istediğim kıvama geldi. Şimdi bunu durduracağım. Daha önce peynir süzmüştüm. Böyle bir tülbentten süzeceğim. Küçük kevgirimizi yerleştirelim. Tülbentimizi de bunun içine. Bakın böyle püremsi bir kıvam. Bunu sıktığım zaman çıkarabildiğim kadar suyunu çıkaracağım içinden. Sonra kalanını da çorbada kullanacağım. Şöyle yapıyoruz. Ben daha önce peynir süzmüştüm. Ama peynir süzerken ağırlık koymuştuk. Bunda gerek yok. Bunu da direkt elle sıkıyorum. Bakınız şöyle biraz uzaklaştırayım. Açı daha rahat gelsin. Ben sıktıkça iyice yukarıdan da böyle bükerek diğer o kök kerevizinden bildiğiniz her şey bunda da var. Bunu özellikle zayıflamak isteyen kişiler içiyor. Evet, bu tamamdır. Bakın posası da şöyle kaldı.
Bayağı bir posa var. Böyle bir şey de ziyan edilmez tabii ki. Bunu da dediğim gibi değerlendireceğim. Şimdilik onu kenara alalım. Şunu da, bundan da işimiz tamamdır. Şimdi renk olarak sarı kabın içinde durduğu için garip geliyor olabilir. Fakat bakın şimdi şeffaf bir bardağın içine dökeceğim. Bunu bir yarım limonun suyuyla tatlandırmanızı tavsiye ediyorum. Hatta yarım limon çok da gelebilir. Evet. Çekirdeklerini içine kaçırmadan o işi de hallettik. Ne diyordum? Ha, zayıflamak isteyenler içiyorlar bunu. Özellikle. Çok daha faydaları var. Videolarımda çok fazla şey anlatmak istemiyorum bu bitkilerle ilgili. Çünkü ben bitki uzmanı değilim. Şeyin açıklamasında, videonun altındaki açıklamada bazı şeyler yazacağım. İnternetten de gerekli bilgileri bulabiliyorsunuz zaten. Herkese afiyet olsun, şifa olsun, sağlıklı zayıflamalar olsun diyorum zayıflamak isteyenlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.